Muhteşem manzara. Merhaba arkadaşlar, ben Serif the Broker. Bugün çok heyecanlıyım çünkü Bağdat Caddesi'nin en yüksek katlı tek projesi Four Winds'in en üst katındaki Fendi ile tamamen döşenmiş üç yüz elli metrekare brüt, iki yüz kırk metrekare net daireyi gezeceğiz ve fiyatı dört milyon dolar. Hadi turumuza başlayalım. Güneş gözlüğümüzü çıkaralım. Arkamızdaki muhteşem manzaraya bakalım. Öncelikle şunu söylemem gerekiyor. Dairenin en can alıcı özelliği, şu anda iki tane salon var. İkisini de gezeceğiz. Tamamen denize cephe olması. Yani denize yatay bir açıyla bakmıyorsunuz. Karşınıza baktığınızda salonun tüm cephesinde ve aynı cepheyi tamamlayan devasa balkonda aynı manzara var. Adalar, deniz, Kalamış Marina, geçen vapurlar, Alarga'da bekleyen tekneler, aşağı baktığınızda Bağdat Caddesi, yeşillik, o binalar. Binalar bu arada muhteşem gözüküyor çünkü maksimum yükseklikleri on beş kat. Bağdat Caddesi'nin en yüksek katlı tek projesindeyiz ve tekrar bu yükseklikte bir bina yapılacağını düşünmüyorum. Geniş bir salonumuz var. Salonda az eşya kullanılmış ama öz eşya kullanılmış. Şu anda gördüğünüz on kişilik mermerden bir yemek masası ve üstünde güzel bir avize ve arkasında deriden yapılmış mobilyalar, Louis Vuitton detaylarını görüyoruz ve diğer bütün parçalarda Fendi uygulanmış. Salonun bu tarafındaki manzarada arka taraftaki Kadıköy manzarası, o binaların yükselişleri güzel bir görüntü sağlıyor. Eminim akşam da aynı görüntüyü tamamlıyordur. Bu geniş salonumuzdan dairenin giriş alanına geçiyoruz. Giriş koridorumuz var. Giriş koridorunda yerler seramik kullanılmış ve bu direkt sizi girdiğiniz an aynı manzarayı daireye girdiğinizde görüyorsunuz. Sol tarafta mutfağımız var. Mutfak bizi kayan bir kapıyla karşılıyor. Son kalite masif ahşap kullanılmış. Bu girişin sağında ve solunda muhteşem bir ayna var ve diğer tarafında da vestiyer var. Giriş güzel değerlendirilmiş. Mutfağımız lineer, düz bir geçiş var. Altta ahşap kapaklar, üstte krem dolaplar kullanılmış. Tüm beyaz eşyalar Siemens ve buzdolabı burada şu anda dahil. Kahvaltı köşesi yapabileceğiniz güzel bir köşe var ve dediğim gibi bu manzarayı buradan daha net görüyorsunuz. Binalar, silme çok güzel bir şehir görüntüsü sağlıyor. Mutfağımızın koridorundan diğer oturma odasına geçiyoruz ve sağımızda misafir tuvaletimiz dekorasyonu güzelce yapılmış.
Burada da bir oturma odamız var. Yine aynı şekilde köşe bir oturma alanı. Hiç dar bir oda değil. Normal bir üç oda bir salon bir dairenin salonu büyüklüğünde diyebilirim. Burayı televizyon köşesi, ikinci bir salon olarak değerlendirebilirsiniz. İki tarafta da deniz manzaramız var. Yine aynı şekilde öbür salondaki manzaranın aynısı ama bu tarafta Kalamış'ı çok net görüyorsunuz. Ve devam ettiğinizde Avrupa yakasındaki Bakırköy, Ataköy, Zeytinburnu ayaklarınızın altında. Muhteşem bir İstanbul manzarası. Oturma odasından sonra yatak odaları alanına geçiyoruz. Bu alanı ayıran bir kapı var. Bu kapı çok değerli çünkü sizin özel alanınızı misafirlerden ayırmış oluyorsunuz. Bu kapının arkasında üç yatak odamız var ve sağ tarafta ilk yatak odamız. Köşe olmasının avantajı ve yüksek olmasının avantajıyla bu ufak yatak odasında, bu arada ufak derken diğer odalara göre ufak ama geniş bir yatak odası ve tavan yüksekliği de gayet yeterli. Full deniz manzaramız var. Köşeyi döndük ama manzara bitmiyor. Buradan diğer odalara geçiyoruz. Yine aynı şekilde bir yatak odamız daha var. Karşımızda bloğu görüyoruz ama yatma açımıza göre deniz manzarası da çok rahat gözüküyor. Bu iki yatak odasının kullanacağı burada ortak bir banyo mevcut. Banyoda geniş bir duşakabin ve gayet güzelce döşenmiş. Ve en önemli noktaya geliyoruz. Ana yatak odası en geniş alan. Gördüğünüz gibi yine Fendi mobilyalarla döşenmiş. Manzarası çok iyi diyemem bu yatak odasının. Ama yaklaştığınız zaman o noktadan denizi göreceksinizdir. Evet, buradan gayet güzel bir manzara var. Her odanın bu arada kendi özel yönetilen kliması var. Ve bu oda aslında bir suite gibi. Çünkü ayrı kapıyla ayrılmış bir giyinme odası var. Hiç küçük bir alan değil. Gayet bir dairede ufak bir yatak odası boyutunda bir alan giyinme odasına ayrılmış. Çok güzel deriden detayları mevcut. Dekorasyonu beğendim. Ana yatak odasının banyosu tabii ki olmazsa olmaz bu tarz bir evde çift lavabo mevcut ve duşakabinimiz de güzelce yerleştirilmiş. Bu odada beyaz seramikler kullanılmış. Bu daireyle ilgili yorumlarınız varsa yoruma yazmayı unutmayın. Biz şu anda daireyi gezmeyi tamamladık ama Bağdat Caddesi'nde bir kahve içmeden ve sohbetimizi yapmadan bitirmeyeceğiz. Teşekkür ederim. Çok güzel bir ev gezdik. İstanbul'un güzelliği de bu sokakların olması. Bağdat Caddesi de o konforu sağlıyor. Bu evinden aşağı indiğin zaman iki adımda gidebileceğin onlarca mekan var. Hem mağazaların var, hem güzel restoranların var. Aynı zamanda sahilin var. Sahile gidip koşabilirsin, yüzebilirsin. Tekne merakın varsa marinan var. Bence tercih edilebilir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sormak istediğiniz sorular varsa mutlaka yoruma yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Serif the Broker kaçar.